Hoş geldiniz değerli izleyiciler. Canan Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Özgür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bu haftaki konumuz sahici kalabilmek, sahici olmak, sahici kalabilmek aslında e, kelime olarak e, birden fazla e, kelime ile e, anlatılmaya çalışılabilir. İlk sahici kalabilmek dendiğinde aklına gelen ya da seni bu konuya, bu konuyu konuşmaya iten neydi?
Yıllar önce ben bir roman okumuştum. <clears throat> Ee, Serdar Özkan'ın Kayıp Gül adlı bir romanı. Çok etkilendim ben bu romandan. Şimdi e, bu yazarın şöyle bir özelliği var. E, hayvanlarla, bitkilerle insanları özdeşleştirip e, onların ağzıyla felsefi mesajlar vermek. Bu kitapta da aynısını yapmıştı. E, kitabın e, kahramanı olan bir genç kız güllerle konuşuyor. Zaman zaman güllerle sohbet ediyor. Orada bir tane sarı gülle geçen bir sohbeti beni çok inanılmaz etkilemişti ve hatta yani on beş yıl gibi bir süreç, süre olmuştur diye düşünüyorum. Ben o zamanlar e, Radikal gazetesi vardı. Radikal Blog'da yazı yazıyordum. Ben o e, sohbetin üzerine bir e, yazı yazdım. Şöyle e, gelişen bir sohbet. Gül e, bir öz eleştiri yapıyor. <clears throat> Biz diyor, insanlar bizi daha çok sevsinler, daha çok beğensinler, daha çok kalıcı olabilelim diye yapay güllere benzemeye çalıştık. Bunun için bayağı bir uğraş da verdik diyor. İşte nasıl <clears throat> onlar kadar gösterişli olalım, boylu poslu olalım, onlar kadar parlak olalım, onlar kadar da uzun süre solmadan e, kalabilelim diye öyle bir mücadele verdik ki diyor. Bu mücadelede diyor biz diyor taç yapraklarımız diyor bozulmasın diye ağlamadık bile. Ve bu değişim aslında o insanların kendi değer yargılarına, onların bizden beklentilerine, istediklerine göre yapılmış bir değişimdi diyor. Yani o değişimi gerçekleştirdik diyor. Onların istediği güller olduk diyor. Yapay güllere benzedik diyor. Ama diyor sonunda diyor neyi kaybettik biliyor musun? Biz diyor kokumuzu kaybettik. Kokumuzu. Ve sonra kokumuzu kaybettikten sonra da diyor bizi diyor sadece kokumuz için önemseyen, kokumuza değer veren, yani bizi kendi öz varlığımız, kendi öz benliğimiz, kendi iç dünyamız için gerçekten seven insanları kaybettik. Biz sadece bizim dış görünüşümüze önem veren, bizim yapaylığımıza, suniliğimize değer veren, bizi önemsiyormuş gibi görünen ama gerçekte bizi sevmeyen insanlar tarafından beğenilmek için öz varlığımızdan vazgeçtik. Benim için işte sahiciliği çok güzel ifade eden bir şey bu durum. Günümüz insanı böyle değil mi? Yani herkes başkaları tarafından beğenilmek, takdir edilmek, aslında sevgi gibi algılanabiliyor ama bence tabii bu gerçek bir sevginin tanımı değil. Sevilebilmek adına sürekli e, gerçek kişiliğimizden farklı bir kişilikle, karakterle, daha çok fiziki görünümümüzle, kazandığımız parayla, oturduğumuz evle, altımızdaki son model arabayla, okuduğumuz okulun diplomasıyla, kariyerimizin etiketiyle etkili olmaya çalışıyoruz. Böyle olunca da birileri tarafından beğenildiğimizi ve sevildiğimizi zannediyoruz. Evet, o birileri belki bizi beğeniyor. Belli bir süre için beğeniyor da görünüyor. Hatta o deminki sohbette unuttuğum bir yer vardı, onu da hatırlatayım. Diyor ki, biz değiştikçe diyor, o bizi beğenmesini beklediğimiz insanlardan öylesine büyük övgüler duyuyorduk ki diyor, bizi yere göğe koyamıyorlardı. İnsan hayatında da böyle. Yani o anlamda güçlü olduğunuz sürece birileri sizi yere göğe koyamaz. Ee, onların istediği şekilde işte kredi kartınızın limiti yüksekse, son model bir araba varsa altınızda, işte ne bileyim lüks bir villada oturuyorsanız, birilerinin gözünde çok kıymetliymişsiniz gibi görünebiliyorsunuz. Ama
Ben bir araya girip sana sözü tekrar pas atayım mı?
tamam, olur.
Tabii bu arada bütün e, teenage'lerin ve genç kızların özellikle e, linçini yemiş bulunmaktasın. <laughs> Doğal olarak e, ama şey e, tekrar sözü sana e, vereceğim.
<laughs> Farkındayım.
Çok iyi anladım. E, yani şunu da gördüğümüz oluyor zaten. Özellikle ben de Instagram hesaplarına baktığım zaman e, Yani sürekli en mutlu olduğumuz anlar ama yani yapay olduğu çok belli fotoğraflar, e, film sahnesinden çıkmış kareler.
Evet.
Algılamaya çalıştığım yanları var. Şöyle ki, e, şimdi beğenilmek ist- isteniyor, istiyorlar dedin. Aslında insanların beğenilmek istemesi, istenmesi çok normal olan bir şey, bir e, duygu. Bunu kabul etmeliyiz zaten ve bunun için de insan uğraş verir. E, ama beğeninin algı, beğeninin algısı değişti.
Evet.
Yani arz mı değişti, talep mi değişti? O daha spesifik bir soru olabilir ama e, yani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan, o daha uzun bir konu. Ama şöyle oldu. İnsanların beğeniye karşı ürettiği arz şekli de değişti. Yani senin o anlattığın örnekler bu arzı oluşturmaya başladılar. İnsanlar bu yollarla beğenilmeyi öncellediler e, ve karşısında alıcısını da böyle buldu. E, bunu itiraf etmek gerekirse böyle bir e, gerçeklik var. Söz tekrar sende.
Evet, çok güzel ifade ettin. Yani artık insanın kim olduğundan çok kim göründüğü önemli. Herkes kim olarak görünebilirimin peşinde. Anlattığın gibi artık sosyal medyada filtresiz fotoğraf da paylaşılmıyor. Hiç kimse gerçek kendisi değil.
Evet.
Tamam, birileri sizi bu filtreli halinizle, yapay halinizle beğeniyor ama sevmiyor. Bu yapay haliniz, işte o kokusunu kaybeden gül gibi o insanlar için, eee, geçici bir, eee, durum. Sizi gerçekten sevecek olan insan, sizi gerçekten önemseyecek olan insan, sizin işte güldeki koku gibi öz benliğinize, ruhunuza, iç dünyanıza, gözlerinizdeki bir anlık tebessüme, bazen işte o üzüntülü halinize, bazen son derece doğal, ağlarken görüntünüze değer veren insan, gerçek anlamda sizi önemseyen insan.
Şöyle aklıma e, pardon bir, bir örnek geldi tam yerine denk gelecek diye girmek istedim.
Diğerleri Hı.
Şöyle bir metafor da kullanabiliriz. E, şimdi aynı insanlara şunu sorsak aynı e, o kendilerini çok güzel gösteren, bu bir suçlama değil e, ama bu övgü de değil.
Evet.
Onu da altını çize- çizmek isterim. Yani tabii ki yargılı kimse kimseyi yargılayamaz. E, ama övgü de değil. Onu da altını çizmek isterim.
Aynı insanlara e, Migros'tan paket içinde domates versek, bir de tarladan domates versek hangisini alacaklar?
Çok güzel. Çok, çok güzel ifade ettin.
Efendim?
Çok güzel ifade ettin diyorum.
Evet. Evet. O yani o kokan tarladaki zaten e, o insanlar o ürünleri almak için <chuckles> çok para kazanmaya çalışmıyorlar. <chuckles> Yani onlar daha organik, daha pahalı. <chuckles> İşte orada ıskaladığımız sanırım bu.
Ya
Buyur.
Eee, evet, eee, yani söylediğin gibi yine şey yapmayalım, mağaza adı reklam ediyormuşuz gibi veya olumsuz söylüyormuşuz gibi <chuckles> olmasın ama Tabii, tabii, yani sentetik üretilmiş, evet, yani onu anlatmak istediğini anladım ben.
Yok, o bir o- orada şey değil de e, örnek yani Carrefour'da olur, Migros'ta olur.
Sentetik üretilmiş, eee, işte, yani hormon destekli, eee, işte, suni gübreyle, efendim, eee
Ama dipdiri. Ama şöyle dipdiri, sert böyle değil mi?
O gül örneğinde olduğu gibi görüntüsü çok güzel o domateslerin biliyorsun.
Ha, ha.
Onların hepsini zaten böyle tornadan çıkmış gibi şeyleri de şekli şemali de birbirinin aynısı.
Hı hı. Ayarlanmıyor. Evet.
Ben bahçede domates yetiştiren birisi olarak çok iyi biliyorum. Yamuk yumuk bizim domateslerin şekilleri. Çarpık çırpık ama lezzeti ve kokusu bambaşka. İşte çok güzel ifade ettin aslında bunu. Yani şimdi insanoğlu o işte hormondan, eee, suni gübreden ve efendim işte zirai, eee, zararlı tarım ilaçlarından üretilmiş olan ama görüntüsü şahane olan domatesle mi <clears throat> haz ve tad alarak, <clears throat> keyif alarak o domatesi mi yiyebiliyor? Yoksa tarladan çıkmış eğri büğrü ama tadı da kokusu da enfes olan domatesi mi? Şimdi bu durum onun gibi bir şey. Yani ben, eee, doğallıktan uzaklaşmayı, olduğun gibi, eee, görünmemeyi, eee, sahici olmamayı aslında bir mutsuzluk kaynağı olarak görüyorum. Yani insanın böyle davra- davranması durumunda mutlu olabilmesi, iç huzura kavuşabilmesi mümkün değil.
Evet. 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 Evet.
Mümkün değil. Yani şöyle düşünelim. Sohbetlerimizde zaman zaman kendi aramızda da sıklıkla geçer. Ya işte her şeyin tadı değişti. Ya hani nerede o çocukken yediğimiz işte atıyorum mesela balık bambaşka lezzet. Çocukken yediğimiz işte elmanın tadı çok farklıydı. Ya tadların değiştiği de bir gerçek ama tadların değişmesinden ziyade senin yeme şeklinle de alakalı, yemeğe bakışınla da alakalı. Çocuk dünyanın en şeffaf, en doğal, en içten varlığı.
Çocuk bir şey yerken hesapsız, sorgusuz, irdelemeden içinden geldiği gibi onu hissederek yiyor. Ya bazen oturuyoruz mesela bir şey yerken bunun kalorisi ne kadardı? Ben düşünüyorum çok sıklıkla. Ya bunda ne kadar karbonhidrat var? Ya yesem mi yemesem mi diye. Şimdi böyle yediğin zaman yediğin şeyden tad alabilmen mümkün mü? Yani yemek yerken bir hesap içindeyiz. Bir. Sohbet ediyoruz. Benim çok sık başıma gelen bir şey bu. Ben çok konuşurum biliyorsun. Konuşmayı çok severim.
Sohbet etmek mi? <laughs> Sohbet etmek çok.
Ve ben, benim bak, benim, benim yakın tanıyan herkes şunu çok iyi bilir.
<laughs>
Ve benim içimde ne varsa o benim hepsi dilimdedir. Yani hayatımda hiç sevmediğim bir şey, çok uyarılmışımdır defalarca. Ya işte şunun yanında niye onu söyledin ya işte bak onun yanında keşke öyle konuşmasaydın. Ben de diyorum ki ya ben bunu beceremiyorum. Yani oturup biriyle sohbet ederken acaba şunu söylesem, bunu da söylemesem mi, şunu yutsam, bunu yutmasam mı? O zaman diyorum hiç konuşmayayım ben. Yani o insanla konuşmamayı böyle hesaplı bir sohbete tercih ediyorum ben. Çünkü bana göre işte samimiyetsiz bir sohbet bir arkadaşça, dostça sohbet değil. Yani işte aklımıza gelen örnekler yemek yemek için verdik bunu mesela. Sohbet için verdik. Yani içinden geldiği gibi davranmamak, doğal olmamak, sahici olmamak. Yani başka bilmiyorum aklınıza gelen e, gündelik yaşamdan örnekler olabilir. E, insan kendi içinden, kendi doğallığından, kendi sahiciliğinden ne kadar uzaklaşırsa hem e, yani doğru olan da bu, e, ilişkilerinde de o kadar zedelenir. Çünkü ben açıkçası samimi olmayan, e, farklı görünen bir insanla ben arkadaşlık, dostluk yapmak istemiyorum. Ben istemiyorum. Yani benim için hiçbir zaman kalıcı bir dostluk bu tür insanlarla hayatım boyunca olmamıştır, olamaz. Yani her şeyden önce güven duymuyorum öyle insana. Yani e, benim hayat felsefemde, insan ilişkilerinde açık olmak, şeffaf olmak, sahici olmak, doğal davranmak birincil gelen bir şey. Ha bunun bedeli de var, onu da söyleyeyim. Yani her zaman bu samimiyet, bu sahicilik size dost mu kazandırıyor, dostluk mu kazandırıyor? Hayır, bu daha önceki başka konuşmalarımızda da, başka konularda da geçtiği gibi bazen sizi yalnızlığa da mahkum ediyor ama o yalnızlık güzel bir yalnızlık. Yani işte kalabalıkların içerisinde kim olduğunu unutmak yerine kendinle yalnızlığın içerisinde kendini bilerek, tanıyarak, kendini keşfederek yaşamak daha anlamlı bir şey. İşte ben az önce söyledim ya, dünyadaki en mutlu insanlar kimler biliyor musun? Çocuklar ve bir de deliler. Deliler. Neden? E, çünkü toplumsal baskı yok üzerinde. Biz <clears throat> Bulunduğumuz sosyal ortamda hep başkalarının değer yargıları ve onların bizden beklentileri doğrultusunda hareket ediyoruz. E mesela şöyle düşün, sahilde yürüyorsun, o anda böyle bağıra bağıra şarkı söylemek geliyor içinden, koşarak. Hangimiz yapabiliyoruz bunu? Deli diyecekler değil mi sana?
Konuyla ilgili bir söyleyeceğim bir şey var. Aslında bir tespitim de var. Sen bitir. E, çünkü onu sana soru olarak ileteceğim. Kafamda bir şey var çünkü.
Yani şöyle işte yani, eee, çocuklarımız mesela küçükken, ha bak işte sohbet dedik, yemek yemek, gülmek, gülmek. Şimdi biz hangimiz samimiyetle içimizden geldiği gibi doğal ve doğaçlama gülebiliyoruz? A, mesela çok kaba bir tabir olacak, çok özür diliyorum yani burada çok kadınlara aşağılayan, aşağılayan bir cümle, karı gibi gülme yani.
Tabii. Tahmin edebiliyorum.
Çok sık duyduğumuz bir ifadedir değil mi? Ne kadar çirkin değil mi?
Tabii.
Yani senin insanlar gülmene bile şekil vermişler. Ya gülerken kendini tutuyorsun, gülmüyorsun falan. Ağlarken kendini tutuyorsun. Yani hiçbir şeyin doğal değil ki. Yani onun için de işte ben doğal olmayan insanın mutlu olabileceğini de düşünmüyorum. Yani bana göre, eee, doğallıktan uzaklaşmış, sahicilikten uzaklaşmış bir insanın iç olarak huzursuz olduğunu, e, kaygılı, biraz da toplumdan bir şeylerden korkan, huzursuz bir insan olduğunu düşünüyorum.
Evet, ben e, tabii bunun sebebini bir yandan da düşünüyorum. Neden e, gittikçe böyle olundu? Kendimce çıkarımlarımdan bir tanesi şu da olabilir. Aslında Türkiye e, iki medeniyet arasında biraz sıkışmış. Tam doğulu da olamamış, tam batılı da olamamış. E, her iki medeniyet arasında sıkıştığı için bunun e, bence krizini yaşıyor. Kendisini bulamamış. Tam batılı olsa ya da tam doğulu olsa kendisini daha rahat ifade edebilecek. Örnek verdin. Mesela dedin ki kim sokakta bağıra çağıra şarkı söyler? Ee, sen bu bu soruyu sorarken aklıma hemen işte Avrupa'daki caddeler geldi. Onlar söylüyor.
O, doğru.
Anlatabildim mi?
Var. Doğru, doğru, doğru.
Onlar söyleyebiliyor. O yüzden e,
Yani sadece çocuklar ve deliler değilmiş demek ki Avrupalılar da zaman zaman bunu aşabilecek cesarete, eee, eriyorlar.
tabii tabii. Yani şöyle tabii yani bu bir Avrupa övgüsü değil, yergisi de değil, bir sorunun cevabı. Bu bir tespit. Ee, onu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi biz kültür olarak biraz daha sıkışmışız. Kendimizi birçok konuda henüz bulamadığımız için e, bu yapay süreci de e, yapay olarak yaşamaya devam ediyoruz. Bakalım ama tabii ki e, olabildiğince farkındalık yaratarak, farkındalığa vararak hani belki o domatesi, e, tarladaki domatesi yemeyi tercih edersiniz diye düşünüyorum. E, tabii bir de konuşacağımız konulardan bir tanesi e, şey, böyle aslında bir yandan sosyal medya konusuna da girmiş olduk ama ben sosyal medya konusuna ayrı bir başlık açacağım mutlaka. E, bir hafta konuşmak istediğimiz e, konulardan bir tanesi o. E, sosyal olmayan medya başlığı düşündüm. Nasıl?
<chuckles> Sosyal olmayan.
Değil mi?
Güzel.
Yani sosyal, sosyal olmayan medya bir hafta, bir haftada onu konuşuruz.
Doğru, doğru. Güzel.
Bugün çok az ucundan değinmiş olduk. Peki artık süremizin yavaş yavaş sonuna gelmek üzereyiz. Ee, nasıl bağlamak istersin?
Şimdi senin söylediğin şekilde kültürel farklılıklardan da kaynaklı olduğunu düşünüyorum ama yine ben benim biraz böyle düşünceye düşmanlığım var. Yani düşünceyi farklı bir şekilde yorumladığım için düşmanlığım var. Düşünceyi biraz hani hesap kitap olarak düşündüğüm için. E, bundan bizim bu doğallıktan e, ve e, şeyden saflık da diyeyim, saflıktan ve sahicilikten uzaklaşma nedenlerimizden bir tanesi. Yani e, çocukken e, daha fazla beyinde duygu alanı geniş, biliyor musun? Orada düşünce alanı dar. Duygu alanı geniş, düşünce alanı işte bizim küçük zihin, büyük zihin dediğimiz olay da bu.
Tabii tabii. Tabii. Hı.
Biz büyüdükçe küçük zihnimizi büyütüyoruz. O küçük zihin daha çok yargı ve işte bir takım e, nasıl söyleyeyim yani düşünce ve hesap. Yargı ve hesapların içine girdiği alanı genişletiyoruz. O alan genişlediği için duygu alanı küçülüyor ve biz kendimizden, özümüzden, iç dünyamızdan uzaklaşıyoruz. Aslında bunun bedeli psikolojik olarak da çok ağır bence. Çünkü kendimize yabancılaşıyoruz. Ee, kendimize yabancılaşmak e, bence yani e, hem bizi tutsak e, kılıyor hem mutsuz kılıyor. Yani çünkü bana göre e, sahici insan e, içiyle barışık insandır. Sahici insan özgür insandır. Sahici insan üretkendir. Sahici insan yaratıcıdır. Sahici insan vicdanlıdır. Yani bilmiyorum, son olarak da herhalde söyleyebileceklerim bunlar. <chuckles> Ha, özür diliyorum, çok özür diliyorum.
E, o kültür estağfurullah, buyur.
Aslında güzel bir güzel bir cümle düşünmüştüm, onu unutarak kapatacaktım. Ee, yani şöyle bir cümleyle kapatmak istiyorum. Ee, çözüm nedir? Çözüm nedir biliyor musun Özgür? Lütfen içimizdeki çocuğa ve içimizdeki deliye sahip çıkalım. İçimizdeki çocuğu ve içimizdeki deliyi kollayalım, koruyalım, besleyelim.
Güzel tabii.
Nokta.
Doğru. Doğru. Çok katılıyorum. Kültür konusunda da dediğin e, kültür konusunda aslında ben şöyle bir açıklık getireyim. E, Batı'da bunu daha az görme sebebimiz. Örnek vereyim. Ee, biz arada kalmışız. Doğru, çünkü e, onlar için o marka kıyafet, o araba, e, o telefon çok daha ulaşılabilir ve e, övünülecek argümanlar değil.
Doğru.
Şöyle düşünün, herkes daha çok net anlasın diye. Ee, özellikle işte çocukluk zamanınızda köydesiniz. Almanya'dan birisi geldi Mercedes'le köyünüze. Onun yani onun yarattığı psikoloji sizde bambaşka. Yani o yüzden e, arada yine ki yine fark olduğu için bu farkın da e, psikolojik yansıması, psikolojik farkını yansıtıyoruz. E, ama keşke o anlamda yarışmasak, daha farklı konularda yarışmayı denesek diyorum. Evet, bir güzel, keyifli sohbet program daha oldu. Her hafta farklı konu ve içeriklerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Belki önümüzdeki hafta bir konuğumuz olur. Belki yine birebir yaparız. Gerçi senin konuşma süren azalmayacaktır. Kon- konuğumuz olsa da.
Ben çok, çok çok özür dileyerek yine bir son cümlem <unintelligible> Ya, ya, yi- yine çok önemli bir şey geldi aklıma.
Estağfurullah, niye özür diliyorsun? Kanal senin. Kanal senin.
Bu- bunu unutmadan söylemem gerekiyor.
Tamam. Ne güzel. Ne güzel.
Eee, yani çok güzel bir örnek bu yine, eee, insanın doğallığına ve sahiciliğine. Yani, eee, değerin aslında dış ve fiziki görüntüye ya da etikete verilmemesi gerektiğini anlatan bir şey. Yine Serdar Özkan'ın aynı kitabından bir alıntıyla söyleyeceğim bunu. Eee, o romanın, eee, baş kahramanı olan genç kız kendisine çok pahalı, gösterişli bir bluz alıyor. Ya çok geçmiş zaman, rakamı hatırlayamıyorum, atarak söyleyeceğim onu. Annesine diyor ki anne bu bluzu ben atıyorum yüz elli dolara aldım diyor. Anne buna ne cevap veriyor biliyor musun? Şimdi yine bak Batı'nın bu Batı'da geçtiği şekliyle anlatılan bir kitap. Eee, bizden farklı.
Şeyi, e, pardon, şeyi kaçırdım. E, kı- kaçırdım. Kız hava atarak mı anlatıyor bunu? Pahalı bir şey miydi?
Yani gösteriyor bluzunu, hava da atarak anne ben bu bluza şu kadar para verdim diyor. Yani bluzun ne kadar değerli olduğunu, <clears throat> yani onun, eee, maddi karşılığına bağlı olarak kıymetini vurgulamaya çalışıyor.
Tamam. Tamam. Heh, tamam. Tamam. Hı hı.
Şimdi biz olsak şimdi aa bu kadar para bu bluza verilir mi falan filan diye kıyameti de koparırız. O başka yine bizim kültürümüzle alakalı bir şey. Anne ne diyor biliyor musun ona?
Evet.
Bak bu da beni çok etkilemişti. Durdukça aklıma geliyor bunlar.
Hayırlı olsun. <chuckles> Hayırlı olsun.
Diyor ki <laughs> diyor ki ya diyor annesi geçenlerde diyor bir müzayede vardı diyor. Açık arttırmayla ünlülerin bir şeyleri satılıyormuş. Descartes'in diyor orada diyor bir diyor yeleği ya da hırkası satıldı diyor. Yine ben rakamları yanlış söyleyebilirim ama şeyi vurgulayacağım yani aradaki farkı.
Anlamı. Hı hı.
Ee, yine atarak söyleyeceğim. elli bin dolar mesela Descartes'in o açık arttırmada satılan yeleği. Kıza diyor ki peki diyor o deleğin, yeleğin diyor gerçek değeri, yani üretimine dayalı olarak maliyeti kaç para biliyor musun diyor. Hayır bilmiyorum diyor. beş dolar. beş dolar ama elli bin dolara satılabiliyor. Yani yelek değil, yeleğin içindeki kişi önemli. Anlatabildim mi? Görüntü değil, öz önemli.
Çok vurucu, evet, vurucu bir örnek oldu.
Unutursam, yani ilave etmesem üzülecektim, onun için tekrar diyorum.
Anne de iyi olmuş. İyi olmuş.
Biraz yayını uzattım ama bunu da eklemek istedim.
Yok. Çok iyi oldu. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Aynı tutkuyu paylaşan iki dost, Emre ve Karayel. Emre, Karayel'in üzerine titrer.
Geldim, geldim.
Kendi elleriyle besler.
Aferin, aferin.
En iyi antrenörlerle çalıştırır. En iyi jokeylerle yarıştırır. Karayel'in kıymetini en iyi Emre bilir. Emre gibi bir yarışseverin kıymetini de en iyi hipodrom nokta com bilir.
At yarışı tutkusu hipodrom nokta com'da yaşanır. Nokta.
At yarışı burada oynanır.